Herkese merhabalar. Bugün sizlere frambuazlı böyle çok pratik bir tiramisu tarifi vereceğim. Kupta yapabileceğiniz çok lezzetli ve 6-7 kişilik yapabileceğiniz şahane bir lezzetli tatlı tarifi veriyorum. Hemen yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle 250 gram kadar şöyle frambuazı tenceremin içerisine aldım. Ardından içerisine 1 çay bardağı kadar toz şeker ekliyorum ve yarım çay bardağı kadar su ekleyerek ocağımın altını açacağım ve güzelce kaynayıp kıvamlanmasını bekleyeceğim. Böyle frambuazlarımız iyice yumuşak hale gelecek. Yumuşak hale geldikten sonra bir çatal yardımıyla güzelce ezebildiğimiz kadar ezeceğiz arkadaşlar. Evet, muhallebisi için 1 litre sütü şöyle tenceremin içerisine aldım. İçerisine 4 yemek kaşığı kadar böyle unumu ekliyorum. 2 yemek kaşığı kadar mısır nişastası ekliyorum. Şöyle 1 çay bardağı kadar toz şeker ekliyorum. Ve 1 adet yumurtamı içerisine ekleyip çırpma telimle güzelce karıştıracağım. Pürüzsüz bir kıvama geldikten sonra ocağıma alıp kaynayıp kıvam alana kadar pişireceğim. Evet, gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvama geldi. Şimdi ocağıma alıyorum. Evet, şimdi ocağıma aldım ve sürekli karıştırarak ocağın en küçük gözünde kaynayıp kıvam almasını sağlayacağız. Böyle kısık ateşte sürekli karıştırarak yapmazsanız kremanız topak topak kalır. O yüzden bu aşama önemli arkadaşlar. Güzelce böyle bekleyeceğiz. Kaynamasını bekliyorum. Evet, artık hafif böyle kaynamaya başlıyor gibi arkadaşlar. O yüzden şu şekilde karıştırıyorum. Hiç bırakmıyorum karıştırmayı. Şöyle iyice diplere bastırarak karıştırıyoruz. Ara ara şöyle bakıp kaynayıp kaynamadığını kontrol edebilirsiniz. Zaten kıvamından da anlayacaksınızdır. Fakat karıştırmayı elden bırakırsanız eğer topaklanma anında yapar. O yüzden bu aşamalar önemli. Bakın artık dibine doğru yapışmaya başladı. O yüzden hızlı karıştırıyorum. Bu aşama gerçekten krema için çok önemli. Yaptığınız her kremada çok önemlidir. Ve küçük gözde yapmanız önemli arkadaşlar. Büyük tarafta yapıp bir anda topak topak böyle çirkin bir lezzet haline getirebilirsiniz muhallebinizi. O yüzden böyle ağır ağır küçük tarafta sabırlı bir şekilde pişiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi artık böyle katılaştı ve kaynadı arkadaşlar. Bu kıvamdayken şöyle altını kapatıyorum ve bir paket kadar vanilyayı içerisine ekleyip güzelce karıştıracağım. Şimdi ara ara sürekli karıştırarak böyle muhallebimi buz gibi soğuk hale getireceğim. İsterseniz mikserde de bu aşamada çırpabilirsiniz.
Evet, gördüğünüz gibi artık iyice soğuttuğum kremamın içerisine şöyle sıvı krem şanti kullanıyorum arkadaşlar. Bulabilirseniz sıvı krem şanti çok çok lezzet verecektir. Fakat bulamazsanız da toz krem şanti bir paket ekleyebilirsiniz. Sıvı krem şanti genelde böyle tatlılarda, pastalarda kullanılan bir teknik. Çok lezzet veren bir şey. Dediğim gibi ama bulamazsanız eğer toz krem şanti de kullanabilirsiniz. Şimdi bir paket yani 200 gram kadar sıvı krem şantiyi ekledim ve güzelce çırpıyorum. Evet, kremam hazır. Evet, artık tatlımızı birleştirme vakti. Ben şu şekilde bir paket yani 12 adet kedili bisküvi kullanacağım bunun için. Şimdi öncelikle yapacağınız kupun en altına şöyle birer kaşık krema koyuyorum. Ki en alt krema olsun. Güzelce yenebilsin. Bisküvi olunca bisküvi yiyor gibi oluyor en son lokmada. Daha sonra ben bardağımın kenarına çikolatalı sos yapacağım arkadaşlar. Siz isterseniz yapmayabilirsiniz bu aşamayı. Şimdi şöyle bardağımın etrafına çikolatalı sos döküyorum. İstediğiniz şekilde bu aşamada süsleyebilirsiniz. Şimdi bu şekilde süsledikten sonra ben şöyle bir adet kedili bisküvimi 2'ye 3'e böleceğim. Çünkü kalıbım benim o şekilde. Şöyle hazırlamış olduğumuz sosa güzelce batırıyorum ve iki parça şeklinde hepsine alt kısmına koyacağım. Daha sonra üzerine tekrar krema, ardından yine kedi dillerini batırarak aynı şekilde hepsine yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde sıralı bir şekilde yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde hazırladım. Şimdi bunları da böyle küçük kaplara yapacağım yine tabii ki kalmayacak. Şimdi en üstüne de şöyle bu sosumdan döküyorum şöyle süs olması açısından ve ben çikolatalı sos yine dökeceğim. Ardından dolapta en az 3-4 saat kadar dinlenmeye bırakacağız.
Evet, bu şekilde üzerini streç filmle kapatıp dolapta 3-4 saat kadar dinlendireceğim. Daha sonra sizlere sunum aşamasında tekrar göstereceğim arkadaşlar. Evet, yaklaşık 3-4 saat kadar dinlendirdiğim tatlım hazır. Şimdi sunum kısmına geldik. Ben şöyle krem şanti kullanacağım. Gördüğünüz gibi hem çok pratik hem de aşırı lezzetli olan bu kupta tatlıyı kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yaz tatlıları içerisinde çok lezzetli ve tiramisu'nun gerçekten böyle hem muhallebisiyle hem sosuyla şahane bir lezzet elde edebileceğiniz pratik bir tarif verdim. Denerseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.